Herkese merhabalar sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün yakın gelecekte neler olabilir? Bunlara bakacağız hep birlikte ve tarotlarla bakacağız arkadaşlar. Umarım her birinize de bir yol ve bir ışık olur bu açılım. Aynı zamanda yükselen ve ay burçlarınıza da lütfen bakmayı unutmayınız. Tabii ki onların da size vereceği mesajlar olabilir. Şimdi kartlarımızı hemen oluşturalım. Sevgili arkadaşlarıma, sevgili yengeçlere en doğru ve en net mesajları almaya niyet ediyorum. Bakalım yakın gelecekte neler olabilir? Yengeç burcu. Evet, başlayalım bakalım. İlk kartla başlıyoruz. O adalet. Majör bir kartla geldi. Adalet kartı. Tabii ki adalet kartı deyince haksızlıklardan, ne bileyim katakullilerden böyle bir durum olabilir hayatınızda arkadaşlar. Evet. Adalet kartı ama her zaman tecelli eder arkadaşlar. O adaletin keskin kılıcı. Hani eğer sizin de böyle sıkıntılarınız varsa, size yapılan yanlışlar varsa, adaletsizlikler varsa tabii ki bunların bitişini sembolize ediyor. Evet. Belki işinizde, belki ilişkilerinizde adaletsizliklerden yana biraz sıkıntı içinde olduysanız, oluyorsanız sanki bu durumlar bitecek arkadaşlar. Artık adaletin O güzel kılıcı sizin için de tecelli edecek. Evet, tabii ki aynı zamanda bir adalet teması çıkınca mahkemelerden de söz edebiliriz. Ne bileyim, belki boşanma aşamasında olan arkadaşlarım olabilir bu anlamda bir boşanma durumu. Ve aynı zamanda tabii çocuk varsa aynı zamanda bununla da alakalı bir velayet davasının söz konusu olabilir bu zaman diliminde. Tabii ki ektiklerinizi biçmektir adalet. Hani siz iyi tohumlar ektiyseniz o durumlarda sizin için çok güzel şeyler olacak. Bakalım kartı da okuyalım. Objektif ve tarafsız olun diyor. Evet, her zaman tarafsız olmak, objektif olmak tabii ki değerli. İnançlarınızı savunun. Bir durumu her yönüyle görmeye çalışın diyor arkadaşlar. Gerçekten de öyle. Bütünsel bir açıdan bakarsanız kazanırsınız diyor. Adalet kartı. Güzel bir kartla çıktı. Adalet kartıyla çıktı. Umarım bir adaletsizlik yoktur hayatınızda ama varsa da sanki bunların artık bitişini sembolize ediyor. O ilişkilerle alakalı da çok güzel mesajlar var arkadaşlar. Evet, Kupa Prensi. Kupa Prensi tabii ki bizim duygusal yanımızdır, sevgimizdir, aşkımızdır. Bu zaman diliminde hayatınızda biri yoksa bir adım olabilir sizler için. Hani bir yerde karşılaşma, ne bileyim böyle bir durum olabilir. Yeni adımlar, yeni şanslar, yeni fırsatlar ilişkilerle alakalı. Ya da hayatınızda biri varsa onunla güzel ve mutlu günlerin, güzel şeylerin olması söz konusu olabilir. Bazılarınız için evlilikler de olabilir arkadaşlar. Evet. Kupa Prensi sanki burada bir kupa var. Sanki size sunulan bir şey var. Hani benimle birlikte olur musun, benimle evlenir misin ya da yeni bir başlangıç yapalım dediğiniz bir noktadasınız sanki arkadaşlar. Evet, aynı zamanda bir mutabakat kartı olduğu için iki kişi bir araya gelmek, yeni bir başlangıç yapmak, sadece ilişkilerde değil de iş anlamında, kariyer anlamında da Yeni bir başlangıç yapmaktan da söz eder arkadaşlar. Okuyalım bakalım ne diyor? Duyarlı, açıklığı, pardon, duyarlı, açık kalpli, deneyimsiz, anı anına uymaz diye bir mesaj geldi burada. Ve ilişkilerle ilgili mesajlar dedi. Yeni duygusal deneyimler dedi. Evet, zaten yeni deneyimler sanki olacak hayatınızda. Romantik bir karşılaşma. Sanki öyle bir şey olacak ki romantik bir şekilde böyle güzel bir durum olacak. Bu durum sosyal davetler ve etkinliklerin içinde hani bu da olabilir diyor. Hani yeni bir tanışma. Hani bir yere gidiyorsunuz, bir etkinlik var, orada bir tanışma da olabilir. Tabii burada aynı zamanda psişik yeteneklerden de bahseder. Demek ki bu zaman diliminde o psişik yetenekleriniz su yüzüne çıkacak. Tabii ki sezgileri de unutmayalım arkadaşlar. Zaten her zaman sezgilerinize kulak vermek çok çok değerli. Oo, bir de değişim dönüşüm enerjileri var arkadaşlar kule kartıyla. Kule kartı ani, beklenmedik enerjileri söyler hayatımızda. Hani bazen bir şeyler geliyordur, siz farkına varıyorsunuzdur ama kule kartında öyle bir durum vardır ki çok anidir, çok birdenbire olur. Büyük bir değişim ve dönüşüm sizi bekliyor. Neden? Çünkü artık bir şeylerin miadı dolmuş hayatınızda. Artık bir şeyler size hizmet etmiyor. Bu yüzden sevgili arkadaşlarım artık o dönüşüme biraz böyle kulak vermek, olanı olduğu gibi kabul etmek çok çok değerli olacak. Hani bazen çünkü değişimler hani pek istenmiyor. Hep aynı da kalmak istiyoruz ama tabii ki değişimler olmadan da hiçbir şey olmuyor. Büyük bir, güzel bir değişim sizi bekliyor. Lütfen akışta kalın arkadaşlar. Tevekkülde kalın. Olanı olduğu gibi kabul edin. Her zaman bunu söylerim. Kartı da okuyalım. Değişiklikler yapılmasını gerektiren önemli bir deneyim. Güçlü ve genellikle beklenmedik aydınlanmalar. Sanki böyle bu dönüşüm aşamasında bir aydınlanma, bir şeyleri görme, bir şeyleri anlama durumunda da mesajlar veriyor size. Ertelemelerin son bulması, artık diyor eski inançlar sistemini bırak, artık yeni bir sistem var diyor. O yüzden buna biraz ayak uydurmanız çok çok değerli. Oo, bir de ay kartı. Arkadaşlar hep majör kartlar çıkıyor. Majör kartlar çok çıktı. Bu açılımda işte yengeçlerdeyim şu anda. Hep gerçekten de majör kartlar çıktı. Tabii majör kart çıkınca daha güçlü enerjiler oluyor. Daha büyük değişimler oluyor hayatımızda. Ay kartı da biraz Bizim yüzleşmelerimizdir, korkularımızdır, belirsizliklerimizdir. Bu zaman diliminde biraz belirsizlikler olabilir yakın gelecekte. Bunlara böyle ayak uydurmak gerekiyor sanki. Ay kartı korkularla yüzleşmektir. Belki korktuğunuz, içinizdeki korkularınız vardır. Bunlarla yüzleşecek durumda olabilirsiniz. Ya da kişilerle de olabilir. Hani ex partneriniz, belki bir arkadaşınız, bunlar da olabilir. Bir yüzleşme gözüküyor sanki. Ve ay kartı biraz da önümüzü göremediğimiz zaman çıkar. O yüzden önünüzü göremiyorsanız biraz durun, düşünün ve sezgilerinize güvenin arkadaşlar. Her zaman için. Evet, sezgileriniz her zaman size doğru yolu, en iyi yolu verir. Sezgilerinize kulak verin ve ilahi varlıktan gelen işaretlere dikkat edin. Evet, işaretler her yerde ama biz bakmıyoruz arkadaşlar. Gerçekten her yerde. Gereksiz kaygı diyor burada. Hani aslında tamam biraz bir şeyler var ama çok da gereksiz kaygıya mehal verme diyor. Korkularından da biraz kurtul diyor. Biraz önce benim söylediğim gibi. Her şeyi netleştirecek aydınlanmalar. Evet, bakın burada da bir aydınlanma var. Yani güzel değişim ve dönüşüm enerjileri. Oo, parası. Kaderde yeni bir yolculuk var sanki. Para asıyla birlikte, para konularıyla alakalı biraz daha cesur, biraz daha cabbar olacağınız bir haftadasınız. Sanki bir şeyler artık kendi iradenizde bir şeyleri geride bırakarak burada artık filizlenen yeni durumlarla hayatta ben de varım dediğiniz bir noktadasınız arkadaşlar. Ve ayağınıza şansların ve fırsatların geleceği bir zaman dilimi sizler için bu yakın gelecekte ne kadar güzel çıktı. Yani bir planınız varsa, hayata geçirmek istediğiniz durumlar varsa sevgili yengeçler, tam da zamanı. Gerçekten tam da zamanı. Neyi istiyorsanız onu yapın, ona fokuslanın. Her şey çok güzel olacak. Evet, burada bakın filizlenen durumlar var. Güzel bir ağaç, bolluk, bereket var. Kartı da okuyalım. Harika bir fırsat. Yani fırsatlar ardı ardına gelecek sanki. Cesur, gözü pek ve iyimser olun diyor arkadaşlar. Yani hiçbir şeyden korkmayın, gözü pek olun diyor. Şimdi harekete geçme zamanı. Tabii aslar yeni başlangıçlardır ve artık harekete geçmektir. Siz de sanki sevgili yengeçler artık harekete geçme zamanı, hani durma zamanı değil. Sizi heyecanlandıran şeyler yapın diyor bakın arkadaşlar, çok güzel. Evet, demek ki burada artık inisiyatif almak gerekiyor.
Ve o adımları atmak gerekiyor. Oo, güç kartı. 1, 2, 3, 4 tane majör kart var arkadaşlar. Bu da çok çok büyük değişimleri temsil ediyor. Zaten o kadar hızlandı ki süreç. Siz de fark ediyorsunuzdur spiritüel anlamda. Güç kartı bir kere başarılı, çok çok başarılı bir zaman dilimine giriyorsunuz. Potansiyelinizi kullanıyorsunuz. Çünkü bazen potansiyelimizi kullanamıyoruz. Bir eksiklik oluyor. Ve özgüven tazeleyeceğiniz bir zaman dilimi. Hani güç, burada da kocaman bir aslan var. Yani yapamayacağınız hiçbir şey yok. Artık sanki kendinizi ve herkesi kontrol etme durumları var. Kontrol bende diyorsunuz. Daha önceden yapamadığınız, cesaret edemediğiniz şeylere sanki bu yakın gelecekte cesaret edeceksiniz arkadaşlar. Hani o gücünüzle, o içinizdeki güçle. Hatta risk bile alabilirsiniz bazı durumlarla alakalı. Çünkü burada yeni başlangıçlar da vardı biliyorsunuz. Yeni adımlar. Hani biraz riskler, biraz böyle o cesaretinizi topladığınız için güzel durumlar sizi bekliyor. Siz yeter ki o adımları atın arkadaşlar. Evet, kartı da okuyalım. Sevecenlikle ifade edilen kişisel ve kişisel güç veya iddialılık. Bağışlamaya götüren şefkat, düşündüğünden daha güçlü olduğunun farkına varmak arkadaşlar. Evet, gerçekten daha güçlüsünüz. Gücünüzü belki şu anda hayata geçiremiyorsunuz ama bu yakın gelecekte sanki o adımlarınızı atarsanız çok güzel durumlar ve hallerle hemhal olacaksınız ve <laughs> arkadaşlar denge kartı çıktı. Yine bir majör kart. Çok çok büyük değişimler var. Yani buraya kadar geldim. Bütün kartlarda çok büyük değişimler var. Tabii yükselen ve ay burçlarınıza da bakarsınız. Biraz önce söylemiştim. Harmoniyi ve dengeyi temsil eder. Bu kart denge kartı. Dengede kal der. Hayatınızın bu döneminde bir bakın. Hayatınızda nerelerde bir dengesizlik var? Hani alma verme dengesi çünkü hayatımızda çok önemli. Bazılarınız için belki ilişkilerinizde alma verme dengesini iyi kullanamıyorsunuz. Belki hep ne bileyim siz bir şeyleri yapmak zorunda kalıyorsunuz. Bu işinize de yansıyabilir. Hayır diyemediğiniz için. O yüzden orta yolu bulmak, ölçülülüğü bulmak Dengede kalmak, hani nerede dengesizlik varsa onları bitirmek gerçekten çok değerli olacak sizler için. Evet, hani belki her şeyi siz yapıyorsunuz, karşınızdaki kişi hiçbir şey yapmıyor. Bu bir dengesizliktir. O yüzden bunlara biraz dikkat etme zamanı. Dengede kalmak, ölçülülük çok önemli. Yani bir şeylerle alakalı orta yolu bul diyor. Evet, sıra dışı bir şey yaratmak, kartı da okuyorum. Sıra dışı bir şey yaratmak için kendi fikirlerinde başkalarınınkini harmanlamak, başarılı uzlaşma, belki uzlaşamadığınız kişilerle de uzlaşma durumu olabilir. Çeşitliliğin gücü, öz denetim, sabır ve denge diyor. Çok güzel çıktı. Devam edelim. Oo, çok güzel. Kupa ikilisi. Burada ilişkiler vardı biliyorsunuz. İlişkilerle alakalı sanki yeni bir başlangıç ve ilişkinizde şu anda küs olan arkadaşlarım için yeniden bir araya gelme durumu olabilir. Hani bir şekilde ayrıldıysanız, çünkü bu kart bir ikinci bir şans durumunu söylüyor. Ve bir aşk, güzel bir aşk burada da vardı biliyorsunuz Kupa Prensi ile. İlişkilerde güzel durumlar sizi bekliyor. Aşık olmak, yeniden bir araya gelmek. Diyor ki kartta, okuyalım bakalım. Aşık olmak veya romantik bir ilişkinin yeniden canlanması, bağışlama ve sürtüşmelerin sona ermesi, birbirine hediye alma veya verme olabilir. Sevdiklerinizden vazgeçmeyin diyor arkadaşlar. Evet, gerçekten seviyorsanız, o da sizi seviyorsa, biraz da ayrılıklar varsa yeniden bir araya gelme o potansiyeli diyecektim. Evet, burada da bakın sanki bu karttan sonra bu kartın gelmesi çok çok daha perçinleştirdi arkadaşlar. Yani ilişkilerde çok güzel yeni bir döneme giriyorsunuz. Bu kart mutlu son kartıdır. İlişkilerinizde belki hani evli olan arkadaşlarım için sıkıntılar varsa yakın gelecekte bunların düzeleceği durumlar olabilir. Ya da hayatınızda kimse yoksa yeni biriyle karşılaşma durumu olabilir. Ya da birlikteyseniz ne bileyim daha ileriye gitmek, evlilik durumları olabilir arkadaşlar. Evet, çok güzel çıktı gerçekten. Kartı da okuyalım. Mutlu bir evlilik, muradına ermek, duygusal doyum, çocuklarınızla sevgi dolu bir ilişki. Çocuklarınızı akıllıca ve başarılı bir şekilde yetiştirmek. Çok güzel. Evet. Şimdi kartlarımız bitti.
Şöyle bir mesaj alalım. Uyumlu ilişkiler dedi o da. Evet. Demek ki bu zaman diliminde çok güzel şeyler olacak. Özellikle ilişkilerde. Evet. Biz melekler ilişki içindeki herkesin kalplerini açıyoruz. Tartışmalar ve çatışmalar şu anda çözümleniyor dedi. Çok güzel. Soru cevap yapıyorum arkadaşlar. 3 tane sorunuzu sorun. Buradan cevaplayacağım. Videoyu durdurup da düşünebilirsiniz. Birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart. Biraz bekleyeceğim. Ondan sonra açacağım. Evet, başlayalım. Zamanı var diyor ama olacak. Burada belki önünüzü göremediğiniz şeyler var. Burada da ay kartıyla önünüzü göremiyorsunuz demiştim. Evet, belki diyor. Olabilir de olmayabilir de. Burada da evet dedi. Bir de eril dişillerden de mesajlarımızı alalım. Aa, burada bir karışma olmuş. Evet, tamam. Bakalım eril ne diyor? Tutku ve seksüel enerji diyor eril. Evet. Tutkulu bir aşk gibi sanki. Burada da ilişkilerde uyumlu güzel şeyler çıkmıştı biliyorsunuz. Bakalım dişillerde durum nasıl? Özlem ve hasret var. Evet. Ama buluşma durumu da olabilir dediğimiz gibi. Özlem ve hasret. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir her birinize. Yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Yeniden görüşmek dileğiyle.